Tekne günü. Yalçın erken sürpriz doğum gününe hazırlıklarına başlıyoruz yavaştan. Samet Bey yanımızda. Ne haber?
İyidir senden.
İyi, ben de teşekkür ederim. Mahallenin içindeyiz şu an. Herkes bize bakıyor bir de. Esenyurt'ta olduğumuz için bugün yapacağımız planı anlatayım size. Pasta bakmaya gidiyoruz. Samet ve Deniz önden pastayı alıp eşyaları alıp önden gidecekler. Ben, Ahmet, Yalçın normal geziye çıkıyormuş gibi yapacağız. Hani Yalçın'ın hiçbir şekilde haberi olmayacak. Bugün cumartesi olduğu için hani onun doğum günü çarşamba. Anlama imkanı yok o yüzden. Anlamasın diye zaten bugüne çektim. Öyle ya Ahmet.
Arkadaşlar video çekmek çok zor bir şey.
Çok zor bir şey mi?
Çok zor bir şey. Ben şu an ben de şu an o yok.
Evet, oğlum doğal olacaksın, rahat olacaksın. Bir şu an video videoya bakmıyormuş gibi davranacaksın. Değil mi? Ben yapamıyorum ama olsun.
Ben önüme baktım sanıyorum.
<laughs> Önüne bak gidi. Oğlum bir de herkes bize bakıyor.
İşte o sıkıntı.
O çok sıkıntı. Neyse Ahmet bizi almaya gelecek arabasıyla. Benle Yalçın'ı alacak. O sırada Samet ve Deniz önden gidecek. Önden hazırlığı yapacak.
Ben her zaman önden giderim.
Sen her zaman önden gidersin tabii efendim.
Tabii efendim.
Dur dayı dayı gidecek. Baba dayı. Dayı diyecek ne oluyor lan bunlar ne yapıyorlar?
Ne oluyor lan? He?
Neyse işte Ahmet Ahmet bizi alacak. Ya Yalçın'ın hiçbir haberi olmayacak bu videodan. Yani şöyle anlattım ben Yalçın'a. Normal bir vlog çekeceğiz. Günlük hayatımızda ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? O şekilde bir vlog çekeceğimizi söyledim. Yani doğum günüyle hiçbir alakası yok. Bakalım çok heyecanlı bir anlar yaşayacağız. Değil mi Samet?
Aynen öyle.
Oğlum çok kalabalık lan. Esenyurt'ta da vlog çekilmiyor biliyor musun? Şey...
Ben de aynen öyle değil, Hamit'e benzedim iyice. Her şey aynen öyle, doğrudur.
Ha.
Kesin ve net.
Ya videoda da zaten Hamit'in ismini belirt. Hani Hamit'e de ünlü yapalım. Değil mi?
Daha gecesi de var bu işin. Dostlar bekleyin.
<laughs> Ne haber Samet?
Hepinizin ismini. İyidir senden.
Videoya selam veremiyor şu an, araba kullanıyor. <laughs> Şimdi Samet'i bırakacağız arabasına.
İyidir bir şekilde.
Samet de Deniz'i alacak. Pasta masta o işlerini halledecek. Biz de Ahmet'le sonra Yalçın almaya gideceğiz. Yalçın'ı alacağız. Sahil turunu hesabı yapacağız.
Sonra yansın geceler.
Yansın geceler, Pelin geceler. Orada şey var, sahil var, tamam mı?
Tamam.
Yalçın'a diyeceksin ki sahilde biraz turlayalım diyeceksin. Normal turluyormuş gibi tur atacağız. Bu sırada onlar bunlar hazır, hazırlıklı olacak işte. Konfeti monfeti patlayacak bizi girerken. Pasta masta. Sonra tekneye geçeriz. Mükemmel.
Daha ne olsun?
Hayatımda ben böyle bir doğum günü yaşamadım da görmedim de.
Yok kendi organizasyonum var.
Ama ben oğlum ben kendi benim doğum günümde ben nasıl yaptım biliyor musun? Kendim organize ettim. Kendi doğum günümü kendim yaptım. Bir anlamı yok ki abi böyle. Tabii bir kardeşimiz de çıkıp gelip demiyor ki kardeşim doğum günü kutlu olsun gel. Hani gel demesine de gerek yok. Sürpriz ya.
Kardeşim ben karakoldaydım doğum günümde.
Gel abi. Bak burada bir arkadaş daha var.
Çok yukarıda tutma şu kamerayı, aşağıdan tut. Ha, öyle iyi.
Bir arkadaş daha var burada. Onu niye göstermiyorsun? Abim ünlü olmayı planlıyor musun?
Hayır.
Niye?
İhtiyacım yok.
Hedefleri yok ki bunun.
Sen o zaman ne yap biliyor musun? Al motorunu git.
Atmıyor.
Tamam sen motoruna git.
Tamam. Bay bay.
Kız ne olacak biliyor musun şimdi? Samet bu motorla gidecek mahalleye, mahalleye bırakacak motorunu. Samet de mi arabayla mahalleye gidecek, Deniz'i alacak. Sonra bunlar ikisi beraber işte pasta masta ayarlayacaklar. Onlar önden gitsin. Biz de Yalçın, Yalçın almaya gidelim.
Havai fişek de alayım.
Oo, iki yüz kırk bin lira cezası var.
Oha ya, yasak lan. Senin doğum gününde patlatmıştık onu bir de. Dur lan videoda, videoda söylemeyin.
Siz onu bir aynen öyle.
Şimdi ceza meza yeriz.
Biziz biz.
Abi polis abiler lütfen videoyu geçin. Pek sizlik video değil. Alkollü araba kullanmayacağız. Onu da bilgilendirmesini yapalım.
Tamam, ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde?
<laughs> Yanlış anlaşılmasın. Ne kullanacağız? Tekne kullanacağız. Abi ben ben görüyorum ama rakıcı dayılar yapıyor ya böyle rakı içiyor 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 tekneyi kullanıyor böyle kıyıya kadar.
Deniz kuralları.
Onlarda sıkıntı yok bence, bizde de sıkıntı olmaz.
Hadi ben kaçıyorum bu arada. Diğer tarafta arabada.
Sen oradan mı gidiyorsun? Hadi görüşürüz. Biz de Yalçın'ı almaya geçelim.
Yalçın geliyor değil mi? Yalçın geliyor ama hiçbir şey bilmiyor.
Yalçın'ı bekliyoruz. Hiçbir şey bilmiyor. Yalçın'a şey diyoruz işte. Bak, önceden başlamış gibi davranacağız. O da videoya dahil oluyormuş gibi olsun.
Evet.
Biz önceden videonun başını çekmişiz gibi. Yalçın da dahil olsun. Videonun konusu bir gün içinde ne yapıyoruz?
Aynen.
Bir günümüz nasıl geçiyor?
Doğru.
Aha geldi. Hoş geldin Yalçın.
Hoş buldum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi videomuzun konusunu anlatayım sana. Videonun başını çektik biz Ahmet'le. Bir günümüz nasıl geçiyor?
Bir günde nasıl eğleniyoruz?
Aa, bir günde nasıl eğleniyoruz?
Bir günde nasıl böyle?
Nasıl bayılıyoruz?
<laughs>
<laughs> Alkol malkol ne ararsan.
Ne olacaksa olsun amına kodumu, ne olacaksa olsun.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Onun belli değil.
Büyükçekmece tarafına ya. Öyle sahil mahil o taraflarda.
Eee Yalçın ne yaptın bugün?
Taciz diyor.
Ne yapayım, sabah kalktım hop.
Biz gelmeden önce.
Şöyle bir güneşe baktım, dedim güneşim doğdu.
Güneşi selamladım.
Tık kalktım, elimi yüzümü yıkadım.
İyi.
Sonra kahvaltımı yaptım.
Tamam. Biz seni arayacağız. Peki.
Böyle bir iki elvala gireyim, kendime geleyim.
Anca anca oyun oyna. Oyun bağımlısı olmuşsun oğlum sen. Yalçın'dan tam geri zekalı birine benziyor. Pardon. Kısa. Bu ne sesi yine başladı ya.
Ee,
Şu sesi yok etmemiz lazım. Nasıl yok edeceğiz, edemeyeceğiz.
o sesi yok edemeyiz. Arabayı lazım.
Amına.
Kaç yaşına giriyordun sen şimdi?
on sekiz.
Daha çocuk o da velet o böyle.
on sekiz tane kanadın üstüne birer tane
<laughs> Büyü de gel.
Sen al.
Büyü de gel.
Lan bak.
Küfür etme oğlum bak. Ayıp değil mi?
Değil. Ayıp yataklı olur.
Konuşma lan. Konuşma hakkına hakkı vermiyorum sana.
Sen kimsin lan?
Kanal senin değil mi Yalçın zaten?
Yırtıcı haklısın. Yok kanal benim oğlum, o kim?
Senin mi?
Benim tabii ki de.
Bir git lan yarrağın başına.
Benim kanalım oğlum. Bak hala küfür ediyor. Aa! Oğlum kanalımda küfür etmez misin lütfen? Yalçın.
Çekme lan beni.
Yo gözüküyorsun, ne yapayım, arkamda sen varsın.
<laughs>
Saklan o zaman kardeşim, hani ben yapabilecek bir şey mi var burada? Ha aynen saklan öyle. Bak bak nasıl saklanıyor.
Çekme kardeşim.
Çek bak. Neyse. <laughs>
Çekme kardeşim.
Bugün Yalçın'a kışkırtma çekiyoruz. Değil mi Yalçın?
Çekmesene.
Kışkırtma çekiyorum sana. Ne oldu Yalçın, sinir mi oldun? Ha? Ha?
Ne boş yapıyorsun abi.
Boş yapıyor. Oğlum küfür etme diyorum, benim kanalıma bak hala küfür ediyor ya. Kardeşim benim kanalımda lütfen.
Senin kanalın çekme.
Evet benim. Tamam. Tamam. Gözükmesen de.
Gözükmek zorunda mısın? Ha? Gözükmek zorunda mısın? Aa. Neyse ben gönlünü alırım bir ara. Kim makara yaptı ciddiye aldı.
Kırıldı.
Tamam, kırıldı hemen ya. Nereden bileceğim hemen böyle kırılacağını? Oğlum hadi hadi. Şş. Selam ver videoya Yalçın. Burayı çek burayı. Yalçın. Oo manzaraya bak. Neresiydi burası?
Albatros.
Albatros sahile geldik.
Yanlış bilgi de olabilir ama.
Bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz. Bir günümüz nasıl geçiyor Yalçın? Günümüz nasıl geçiyor? Ha? Neyse. Bir şey olmaz oğlum, niye çekmeyeyim? Hadi hadi. Gel Ahmet seni çekiyor. Yapacak bir şey.
Ben çekmedim.
Günümüz nasıl geçiyor abi?
Günümüz çok iyi geçiyor şu an. Çok sıcak.
Çok iyi. Çok mükemmel. Yalçın biraz video çekmeyi bırakacakmışız.
Çok sıcak ve biz gömlek pantolonla gelmişiz.
Aynen. Çok sıcak ya. Yalçın'a karar aldık.
Geri
Video çekmeyi bırakıyormuşuz. Öyle söyledi. Artık diyor ben, ben video çekmiyorum diyor.
Ben bırak.
Ay sen çekmiyorsan ben de çekmiyorum. Bırakıyoruz, beraber bırakıyoruz. Tamam gel bari veda konuşması yapalım. Hadi hadi. Oğlum son veda konuşması yapacağız. Millet diyecek niye kapattın?
De sizi seviyoruz.
De sizi seviyorum. Söyle. Söyle.
Hiçbirinizi sevmiyorum. Hepinizi.
Tövbe oha ama Yalçın.
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ayıp ediyorsun ya. Yürüyor. Ben bu kadar sinirleneceğini beklemiyordum Yalçın. Ama şundan eminim. Doğum gününü kutlarken mutlu olacak hissediyorum. Ama çok sinir oldu şu an, video bile çekmek istemiyor. Diyor ben diyor çekmiyorum artık diyor, bırakacağım YouTube'u diyor. Neyse abi, şu kutlamadan sonra gönlünü alırım.
Şimdi Ertuğrul Bey'le, Deniz Ertuğrul Bey'le geldik işte.
Nevalelerimizi aldık. Ahmet Bey.
Şimdi hazırlığımızı yaptık. Tekneye doğru yer geçiyoruz. Ahmet Beyler de şu gördüğünüz yerde yemek yiyorlar şu an. Biz hiç düşünmüyorlar. Görüyorsun değil mi Ertuğrul?
Aynen öyle, bizi aç bıraktılar.
Yemeklerini yiyorlar. Biz görüyor, biz burada, aynen öyle, biz burada değişik işler peşinde ilerliyoruz.
Hani vlogçular çok kazanıyordu? Biz yemek yemiyoruz.
Vallahi, vallahi bize para da verdikleri yok. Biz burada değişik hayatlar yaşıyoruz.
Benzin bitti, yolda kaldık hatta benzin parası da vermediler. Engellediler bizi her yerden. S M S'ten ulaşıyor.
Vallahi buradan bütün dostlarıma selam olsun. Beni tanıyan tanımayan herkese. Küfür edecek gibi durdum ama herkese tekrardan bizi sevdiği için teşekkür ediyoruz.
Trolle troll.
Bunu seven yoktur da.
Hepsinin ellerinden öperim.
Buradan Hamitan Karasu sevgili kardeşime de selam gönderiyorum. Hala gelmediler. Bekle bekle sıkıldık.
Çok bekledik arkadaşlar.
Yani beklerken beklerken düşündük ki acaba bu tekne değil de şu tekneye binip gitseler nasıl olur?
Güneş battı. Çok kötü.
Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şimdi beklemeye devam ediyoruz.
Şey mi desek, reklam yapalım abi sana. Reklam yapalım, bizi bedavaya gezdir. Tabii tabii. Reklam yapacağız abi, bizi bedavaya gezdir.
Kardeş hesap verir misin?
Abi reklam yapıyorum abi.
Bak seve seve olmasa.
Selamünaleyküm abi. Abi uzaktan gördük de beğendik, bir gezme şansımız var mı? Valla. Eyvallah abi. Gel Yalçın. Bu arada videodayız abi, sıkıntı olmaz değil mi? Eyvallah abi.
Geliyorlar buraya, ilk önce fiyat tanıtacaklar.
Yatın üst katında saklandık biz de.
Biz yatın bu tarafında saklandık. Bakalım bir gelsinler. Pasta da yanımızda.
Ve kaslıyım.
Bekliyoruz. Bakalım şimdi birazdan fiyat sorar gibi gelecekler. Açıldıktan sonra da inşallah doğum gününü kutlayacağız.
Umarım güzel bir gün olacak. Katılıyor musun bana?
Aynen öyle umarım. Katılıyorum sana.
Sıkayım mı kamera?
Yok.
Biraz tekneyi gezelim ya. Tekneyi gezeyim biraz. Neredeydi yazıyordu? Hallederiz. Ha şurada. Özel, özel yaptık. Hallederiz canoo. Yazıyor bak, git, git bak istersen. Bir yukarıyı da gezelim ya. Şimdi yukarıdan Samet'le. Aha dur oğlum, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil. Sizi, sizi göstereceğim, Yalçın aşağıda. Bunlar burada hazır bekliyor. Yalçın yukarı çıktığı zaman. <laughs> Siz oradan mı çekiyorsunuz? Şimdi değil oğlum, bekleyin. Kutlayalım şimdi. Tamam şimdi Yalçın, Yalçın.
Onu gidiyor ben sandalye atasaydım geldim kafasına sprey sıkacağım.
Oha. Neyse tamam şimdi çıkarıyorum o zaman. Ha. Oha ama yani o gözüküyorsun oğlum orada. Baksana şunun girdiği şekli. Çık oğlum orada. Manyak. Şş, gelin yukarı çıkalım, yukarısı daha güzel. Oturak biraz yukarıda.
Vay daha dur oğlum. Gece yeni başlıyor.
Daha yeni başlıyoruz oğlum. Sadece ufak bir sürprizdi.
Şey var mı?
Izgaralı var mı ızgaralı?
Kaynak makinesi.
Ondan bulamadık abi ya. Bizim dertleşmeye başladık en sonunda.
<laughs> Kaç saattir buradasınız?
Geleceğiniz yok.
Bunu
O biz daha lokantaya girerken bu arkada sana neredesin yazdın mı için?
Hiç, hiç, peki hiç bekliyor muydun Yalçın böyle bir şey? Dedim ki asla dedim şey yapmaması lazım.
Ama Yalçın çok soğukkanlı bir insan değil mi dostum?
Neden öyle yaptım biliyor musun? İki saattir sinir ediyorum onu, tamam mı? Asla aklına bir şey gelmesin diye sinir ediyorum onu.
Abi bu yanmıyor.
Siz oraya girdiniz ya. Biz otoparktaydık.
Anlamasın diye. Sana bir şey söyleyeyim mi? İki saattir var ya bana deli oldu. <laughs> Morali yerine geldi şimdi biz.
Bir yandı lan.
Yedi.
Moralini daha çok yerine getireceğiz. Ee Deniz nasıl geçti?
Aga bunlar yanmıyor. Ben bunları
Hazırlık.
Çok güzel bir beklemeydi.
yakayım, sen bunları söndürmeye çalış.
Çok uzun sürdü. Ama buna değdi,
Video açık mı?
Ne yapalım ya?
sandalyelerin altına girdim.
Ahmet video
Sen burada gözüküyorsun dedim.
<laughs>
Çocuk görmedi beni.
Görmedi.
Video açık mı? Abi yanıyor sönüyor burada.
Hadi Yalçın bir dilek tut üfle.
Her yer rüzgar. Sen videoda halledersin.
Sen çeksene.
Sen şop yaparsın onu be.
<laughs> Değil mi?
Yanıyormuş gibi gösteririz.
Buyur abi, Yalçın Çağlar bir gözlük her zaman alışmış olmuş.
Gel. Biraz şeyde tut aynen.
Adama adama şey yap. Elinde tut böyle üflesin.
Oğlum kolun yorulacak öyle.
Sen değil ama.
Üfle kardeşim. Bir dilek tut içinden.
Sen Esenyurt'ta değil misin?
Eser...
Muş'ta oğlum, o yüzden gelemedi. Yoksa Hamit de gelecekti. Hamit kameraya selam ver videoya.
Canı sağ olsun.
<laughs> Burada da masamızı hazırlıyoruz. Büyükçekmece Albatros'tan açılıyor. Ne, ne diyorsun lan? <laughs> Hadi şerefe. Bekle oğlum. Nasıl abi ya? E Ahmet?
E'si öyle güzel oldu şu an. Güzel bir sürpriz yaptık bence.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri içimde böyle bir ukde var.
Nerede? Bana otururken mesaj atıyor. Oğlum hadi diyor.
Hadi diyor çıkalım diyor.
Tekne geldi diyor. O tekne gördüğümüz tekne buydu işte.
Ha.
Biz oradan yemek yerken baktığımız tekne var ya.
Ben o yüzden heyecanlandım bir de. Lan baktım tekne orada, Sametler bir de biz girerken bizim arkamızdaymış ama.
Hadi diyor tekne geldi diyor.
Lan dedim gidin amına koyayım. Biz görecek şey Yalçın görecek. Gel. Şey gibi oldu bu. Testo Taylan e, Kadıköy Boğası'yla.
Arkadaşlar bu hazırlık için çok uğraştık. Özellikle ben şahıs Samet Keten çok uğraşmış bulunmaktayım. Bütün organizasyon benden çıktı biliyorsunuz.
Allah Allah.
Ben olduğum her yerde tabii her şeyi biz ayarladık yani.
Samet Keten ile her şey bizden çıktı. Doğum günü çocuğu beni gasp etti. O zaman doğum günü çocuğuna bir adet bıçak veriyorum ve pastayı kesmesini istiyorum.
Evet pastayı kes. Gel.
Vay be, düşmana korku veriyor. Nasıl kesiyor öyle ama? Düşmana korku veriyor gibi kesiyor aslında.
Dostum bu adam kafayı yemiş.
Bu adamlardan bulduk biz ya. Vallahi kameralar öyle ama lan.
Dostum bu adam kafayı yemiş.
Şurada beş yüz kişi izliyor. Valla bıçaklayama lan cani.
İstersen can edeyim, yoktan mı var edeyim? Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Yalvarırım yaradana, açma bir daha. Gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha.
Vay be. Mutlu son.
Gel gel.
Gelelim bakalım.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu.
Attım bunu abi. Çok geç.
Video izleseydik arkadaşlar, siz izliyorsunuz şu an. Tamam, duygusal dakikalar bu dakikaları. Yalçın Çarpar'ın.
Göz yaşlarını saklama.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik.
Ay.
Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin.
Güneş mi geldi gözüne, ne oldu?
Toz kaçtı.
Toz mu kaçtı?
Oğlum ağlıyor mu lan? Ağla tabii ama.
Abi bu rahatlık nereden geliyor?
Genetik.
Abi bu yakışıklık nereden geliyor?
Sülaleden gelme.
Ne yakışıklı bu ya. Burada o kadar yakışıklı.
Ay.
Bir palancar, bir palancar, bizden hala parmak yencar, bizden hala parmak yencar. Roman kızı oyna bana, göbeğini salla bana, alasın sana, şu fakiri alasın sana, yek kuru. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Ben de inancımı kaybetmedim hiç ellerimin. Gel geride bırak kötü anılarını. Sen sevgiye inan, yine anılarını düşün söylemez ister yalan. Söyle umutlar yine soldu mu sarhoşken verilen sözler gibi kaybolduk mu? Söyle. Abi herkesin kafası çok güzel. Ahmet'inki güzel değil, Ahmet bizim güzel değil, bunlarınki çok güzel.
Yok yok. Ne habersiniz arkadaşlar? Samet Keten yanımda. Hop burada Yalçın Bey var. Doğum günü çocuğu.
Hop.
Tık tık. Doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu ne diyorsun bugün hakkında?
Gençler herkese teşekkür ederim. Çok
<laughs> Herkese niye teşekkür ediyoruz oğlum?
Ay.
Özellikle Ahmet Selim.
Bize, bize teşekkür yok mu abi?
Arkadaş.
Kardeşim kardeşim.
Oba Ahmet Bey'i geri veriyoruz.
Barıştınız mı bu sefer?
Bunların kafası çok güzel, ne yaptığını bilmiyorlar. O yüzden sıkıntı yok. Ha geldik, kıyıya yanaştık. Samet sen ne düşünüyorsun?
Her şey on numara.
On numara mı? Sen içmedin ama alkol.
Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Öyle mi? Tamam. Biz seni arayacağız. Hadi gelin. Videoya bir selam verin abi.
Abi sağ ol. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi, sen de bir selam ver.
Eyvallah. Görüşürüz.
Hadi bay bay. Eyvallah.
Arkadaşlar
De ki artık bırakmıyorum diyorum.
artık bırakmıyorum can vloglarını.
Vloglara devam. <laughs> Oo, gün batımı da çok güzel değil mi? Neyse abi eve geçelim. Yatalım. Yatmayalım. Ne yatması oğlum? <laughs> Artık ne yatması oğlum? Daha yeni başlıyoruz. Bu sadece ufak bir eğlence. Yalçın'a bir sürpriz. Şey. O, çok güzel fotoğraf çıkar ha. Gelin, gelin. Bir fotoğraf çıkaralım. Durun.
Tamam. Devam.
Biz buna para vermedik mi? Kaç saattir çalıyor amına.
İki saattir çalıyor bu.
Helalsin abi. Benim özelliğim işte abi, kamera açısı. Görmeden çekiyorum ya.
Ama sanki düz tutabilsen daha iyi olacak. Heh, şu an düz.
Düz mü şu an? He. Gözlük yok ya arkadaşlar, göremiyorum, kusura bakmayın ya.
Heh.
Sen gözlüğünü aldın mı?
İdare eder.
Aldım aldım.
Benim gözüm de buradaymış bak.
Bir Ahmet, iki Ahmet, tüm Ahmetler bir arada.
Aynen.
Bu doğum günü hakkında ne düşünüyorsun peki?
Kanalımız hakkında ne düşünüyorsun? Ben mi?
Aynen öyle.
Üç haftadır planladığım bir doğum günü. Üç hafta sonra.
Biz de üç haftadır bu planın içindeyiz arkadaşlar. Güzel bir şeyler başarabildiğimize <laughs> inanıyoruz. Sigarayı aldığım için teşekkür ederim, elim doluydu.
Ben de inanıyorum.
Biz eğlendik, siz eğlenmeseniz de amına.
Ver kamerayı.
Arkadaşlar çok eğlendik. Sürpriz oldu bana da. Çok büyük bir sürpriz.
Gözlere bak amına.
Ay siktir, gözlerim ateş mi? Çok büyük sürpriz oldu. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bir an yata girdik, yata girdiğimizde ayıktım biraz. Dedi başkası var mı dedi. Oradan biraz kaptım ama.
Var sokuyor siktir.
Mal gaz çıkıyor gaz. Ne kusması?
Tamam varsa atsın, rahatlasın oğlum.
Ee, günün, günün sonu böyle mi olmalıydı?
Sen niye muhabir gibi çekiyorsun? Günün sonu böyle oldu. Güzel bir gündü arkadaşlar ama Yalçın abi kustu.
Evet.
Bazı aksaklıklar yaşandı.
Sus sus. Tamam.
Olur öyle şeyler.
Ne kusması oğlum, ne kusma diye bir şey yok.
Kısma bir şey yok ama.
Şaka yapıyoruz ya.
Ben de kustum.
<laughs> Ahmet kusma.
Yok yok kısma kısma. Mahallemde kısma istemiyorum. Örme sesleri.